Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere güzel bir mor lahana tarifi hazırladık. Bu yapacağımız tarifi isterseniz yaptığımız şekilde tüketebilirsiniz. İsterseniz salatalarınıza ekleyerek de tüketebilirsiniz. Şimdi tarifimizin malzemelerini sayalım. 1 adet mor lahana, yarım su bardağı sirke, ben üzüm sirkesi kullandım. 1 adet limon suyu, 1 dolu tepeleme tatlı kaşığı tuz. Öncelikle lahanamızı bir kaba alıyoruz. Daha sonra üzerine sirkemizi, limon suyumuzu ve tuzumuzu ekliyoruz. Tüm malzemelerimizi ekledikten sonra güzelce elimizle karıştırıyoruz. Hafif bastırarak, ezerek karıştırıyoruz ki lahanamız turşu kıvamına gelsin. Şu şekilde hem birbirinden ayrılmalarını sağlıyorum, hem de malzemelerimin iç içe geçmesini sağlıyorum.
Çok fazla bastırmıyoruz. Hafif ovalayarak karıştırıyoruz.
Evet, 5 dakika kadar lahanalarımızı hafif yoğurarak karıştırdım. Bu şekilde suyunu da çıkardı. Şimdi bunu güzelce bir kavanozumuza alıyoruz. Lahanamız hazır. Bu şekilde kavanozladık. Ağzını güzelce kapatalım. Bu şekilde hemen tüketmeye başlayabilirsiniz. İsterseniz 1-2 gün bekletip öyle de tüketebilirsiniz. Ağzını ters çevirip bu şekilde ters çevirip buzdolabında muhafaza edebilirsiniz. Lahanamızı dolapta bir gün beklettim. Tabii ki daha da kıvamı yerine geldi. Deneyeceklere şimdiden afiyet olsun.